Selam hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size çok güzel bir oya modeli göstereceğim. Öncesinde kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz yüklediğim videolardan anında haber alırsınız. Beni Instagram Oya Sandığım sayfamdan da takip etmeyi unutmayın. yirmi bir numara tığ, beş yüz on altı numara leylak mavi, yüz kırk iki numara altın başak, e, böyle bir taş rengi kullanacağım. Buna numarasını yazmamışım ama yağ yeşili diyebilirim. Yazmam Huzurlu İpek marka. Hemen size şöyle tığlamamı göstermek istiyorum. Tığlamam iki zincirle. Böyle, e, markasından emin olmadığınız yazmaların nasıl tığlandığını merak ediyorsunuz. Bu tamamen sizin işçiliğinizle alakalıdır. Bakın benim işçiliğim güzel, deliklenmedi. Evet, şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. Dediğim gibi kanalıma abone değilseniz mutlaka abone olun. İnşallah sizler için videolar çekmeye ve üretmeye devam edeceğim. Evet, şimdi ben birazcık oyamın alt kısmına başladım. Şuraya bir tığımı geçireyim. Şöyle göstereyim size. Evet, bakın böyle bir tane çimen yapacağız. <clears throat> on beş tane ara bırakıp bir tane böyle çimen yapacağız. Ben şimdi kaç tane yapmışım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane yapmışım. <clears throat> Tığımızı, tığ battımızı sabitledikten sonra üç tane zincir çekip bir sonrakine batıyoruz. Çok basit. üç zincir, bir sonrakine batıyoruz. üç zincir, bir sonrakine batıyoruz. Evet, benim şu an on beş tane olmuş olması lazım. Kamera arkasında sayacağım. Evet, benim tam on beş tane. Şimdi yedi tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle oyamı çeviriyorum ve bir tane boşluk atlayıp ikinciye yedi zincirimi kapatıyorum. Ve bir, iki, üç, dört zincir çekerek ön yüzü çevirdim. Bakın buraya yuva yaptık. Şimdi şu zemini oluşturacağız. Evet, böyle. Şimdi e, dört tane zincir çekmiştim. iki defa doladım. Aynı yere giriyorum yuvanın içine. Önce bir, iki, iki, iki tığımdan çıkardım. dört zincir çekiyorum. Buraya beş tane sık iğne yapıyorum. Birinciyi yaptım. iki, üç, dört, beş. Yuvama girdim, kapattım.
bir, iki, üç, dört zincir, iki defa doladım. Yuvama girdim. Önce bir, iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim, kapattım. Buraya beş tane sık iğne yapacağız şimdi. Kapattığımı bir saymıştım. iki oldu. üç, dört, beş. Yuvama girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört. iki defa dolayıp dört seferde tığımızdan çıkarıyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört. dört zincir. Şöyle aradan girdim, kapattım. Bu birinciydi, kapattım. iki, üç, dört, beş. Yuvaya girdim, kapattım. Bu şekilde bakın ben şimdi üç tane yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane yapalım. Evet, ben sonuncudayım. Sonuncunun tepedeki dört zincirini çektim. Aradan girdim, kapattım. iki, üç, dört, beş sık iğnemi de yapmış oldum. Tekrardan yuvaya girdim, kapattım. Bakın aynı tığ battısına iniyorum. Şimdi üç zincir çekiyorum. Yandakine kapatıyorum. Bu bir. üç zincir çekip yandakine kapatıyorum. Bu iki. üç zincir yandakine kapatıyorum. Bu üç. Bu şekilde on beş tane ben yapıyorum. Dilerseniz daha aralıklı da yapabilirsiniz. Evet, ben şimdi burada bırakacağım. Çünkü zaten anlaşıldı artık nasıl yapıldığı, bakın. Şimdi üst kısmının yapımına geçelim. Üst kısmımız da böyle olacak. Ben bir tane hazırladım. Şimdi diğerini de beraber yapacağız. Şöyle yazmamızın e, tabii arkasını çeviriyoruz. Şöyle önce bir ipimi tığıma sabitleyeyim. Evet. Şöyle arkayı çevirdim bakın. Hemen dipten bakacaksınız bakın. Bittiği yerdeki boşluğa değil bir sonrakine battım. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Şöyle tepe kısma kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir tepe kısma kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir tepe kısma kapattım. altı zincir yine kapatıyoruz.
Evet, son kez üç, dört, beş, altı zincir. Şimdi bunu da bakın. Bir tane bırakıp ikinciye kapatıyoruz. Bir zincir çekip çeviriyoruz. Şimdi üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. dokuz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Buraya on altı tane ilmek topladığım bir fıstık yapacağım. iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Tığıma dolayıp hepsini birden çıkardım, kapattım. Buraya yine üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki ve üç. Yan tarafa geçiyorum. bir, iki, üç tane sık iğne yaptım. dokuz tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yine bakın iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Tığıma dolayıp hepsini birden tığımdan çıkardım. Kapattım. Buraya üç sık iğne daha yapıyoruz. bir, iki ve üç. Böyle bakın. Ben şimdi devam edeceğim. Sonra da bitireceğim. Bitirirken de yine aynı. E, bu şekilde bakın bitirdiniz. Bir zincir çekip kesiyorsunuz. E, sonra şuradakini de yapacağım. Hepsini ütüleyip size o şekilde göstereceğim. Evet, bakın böyle devam edeceğim şimdi.
Oyamızın bitmişi bu şekilde. Ben çok beğendim. Ee, özellikle benim seveceğim oyalardan. Ben böyle büyük oyaları artık çok seviyorum. Daha az ip yaktığımız için olsa gerek. Daha aralıklı yapılabilir ama bence bu ara ideal diye düşünüyorum. Yapmayı düşünen ve yapacak olan herkese kolay gelsin. Beni izlemeyi unutmayın. Takibe alın, bildirimleri açın. Yüklediğim videolardan anında haber alın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Hoşça kalın.